Herkese selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebubekir, bu videomda sizlere video başında görmüş olduğunuz üzere telefonlarda sim kart kilidini kaldırma nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu hemen hemen bütün telefonlarda aynı, tabi iPhone hariç arkadaşlar. Dostlarım, video geçmeden önce kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Ve ayrıca yapamadığınız bir şey olursa hem yorumlar kısmında belirtebilir ya da açıklama kısmına koymuş olduğum hem Instagram hem de Discord linkleri mevcut. Bana oradan sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdi şöyle bir ekran kaydımı vereyim. Arkadaşlar, öncelikle bizim yapacağımız işlem ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlar kısmına girdikten sonra bakın burada sağ üstteki arama butonuna basıyorum. Buradan benim yazacağım şeylerin aynısını yazıyorsunuz arkadaşlar. Sim, yani sim, yani normal i değil, sim olarak yazıyorsunuz. Buradan bakın sim kart kilidini ayarla bölümümüz var. Sim kart kilidini ayarla bölümüne tıkladıktan sonra bakın en üst bölümde zaten çıktı. Sim kart kilidini ayarla. Şimdi eğer sizde sim kart kilidi varsa buraya girip sim kart kilidini kapatıyorsunuz. Ha, ve ayrıyeten açmak istiyorsanız da buna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra size soruyor, diyor ki hangi pini koyayım arkadaşlar. Öyle bir soru soruyor. Pini giriyorsunuz. Örnek vereyim, artık hangi girdiniz? 25, 34, artık aklınıza gelen 4 haneli bir rakam giriyorsunuz ve sim kartını etkinleştirmiş oluyorsunuz, kilidini. Bunu kaldırmak için de üstüne tekrar tıkladıktan sonra tekrardan giriş istiyor sizden. Girişiniz aynı kodu, girdiğiniz kodu giriyorsunuz. Ondan sonra o şifre, yani sim kart kilidi o şifre girdikten sonra kalkmış olacaktır arkadaşlar. Yani bu şekilde de kapatabiliyorsunuz. Tekrardan gösteriyorum. Sim kart, yani normal im değil arkadaşlar. Şu şekilde S sim yazıyorsunuz. Ardından tekrardan bir kart koyayım şuraya. Sim kart kilidini ayarla en üstte çıkıyor zaten dostlarım. Böyle göstermiş olayım. Evet arkadaşlar, yani bu şekilde yapabiliyorsunuz. Eğer bu tür videolar işinize yarıyorsa kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Ve ayrıca yapamadığınız bir şey olursa tekrardan söylüyorum. Discord ve Instagram linkleri mevcut açıklama kısmında. Oradan ulaşarak da sorabilirsiniz veya yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu şekildeydi. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.